Bugün sizlerleyiz yine. Bugün size otomatik set giydirmeyi yapacağım. Bence çok güzel bir şey. Size tavsiye ederim. Otomatik ses, set giydiriyorsunuz. Ben bunu yaptım. Şimdi size yapılışını göstereceğim. Evet arkadaşlar, şuraya da onu yapacağım. Şöyle bir dakika, şuradan yapayım onu da. Şöyle şöyle şöyle. Hop hop. Arkadaşlar ben şu an sıfır nokta on beş nokta sıfırda yapıyorum. Bunu da söylemek istiyorum. Aa bir dakika arkadaşlar, bir dakika. Bir şey unuttum ben. Bir şey unuttum. Hı. Malzemelerimiz herhangi bir blok, herhangi dispenser, redstone ve herhangi bir set. Ben diamond set aldım. Hemen böyle. Şöyle, şöyle, şöyle. Bence arkadaşlar çok iyi bir şey bu. Şöyle yapıyoruz. Bir şöyle uzattık. Böyle böyle. Burayı birleştiriyoruz arkadaşlar. Sonra yine böyle bir dakika. Böyle yapıyoruz. Bakın. Böyle. Siz ama bu taraftan böyle girmeyeceksiniz. Anlaşılır devre. Kötü gözükür. Siz bu taraftan gözük koyacaksınız. Hatta yapalım bile, senin, sizin için yapayım. Burayı duvar düşünün arkadaşlar. Böyle. Evet. Bakın şimdi burayı da kapatacaksınız zaten. Böyle kapatırsınız. Şimdi göstereyim hemen. Dur bir dakika. Hop hop. Böyle bakın. Elma kılıç alayım istersen. Ama setleri koymadık. Setleri istediğini istediğini koyuyorsun. İstediğin yere istediğin şeyi koyuyorsun seti. Evet arkadaşlar, geliyorum. Bakın. Direkt seti giydim. Üstüme giydirdi direkt arkadaşlar. Yani bence çok güzel. Sizce güzel mi? Bence de güzel. Evet arkadaşlar. Bu da bunu gösterdi size. İnşallah yaramıştır işinize. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı unutmayın. Diğerki videolarımda görüşürüz. Bay bay.